Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ali ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Kenz'ül İrfan Şerhi hadis kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Ümmetin ittifak ve ihtilafı ile ilgili hadis-i şerifler. Peygamberimiz El-Mütteki'den nakleden hadis-i şerifte buyuruyor ki, Ümmetimin ihtilafı rahmettir. Fakihlerin ve müçtehitlerin büyüklerinin aralarındaki ihtilaf, şeriat dairesini genişletmeye, ümmetin dini muamelelerini kolaylaştırmaya vesile olduğundan rahmetin ta kendisidir. Bu ihtilaf sıradan insanların ihtilafı değil, tabanı Kur'an ve sünnet olan karşılıklı müzakeredir. Yani ihtilaf müzakere manasındadır. Ümmetimin ilmi müzakeresi belli temel konu ve prensipleri birbirlerine anlatmaları rahmettir. Nefis ve şeytan insanlara musallattır. Enaniyet ve nefsaniyet ortaya çıktı mı ihtilaf olur. Çünkü şeytan ben haklıyım diyenin yanındadır. Enaniyet ve nefsaniyet ortada yoksa bu ilmi bir müzakeredir. Müçtehitlerin ayrı ayrı içtihatları da nefsaniyetleri orada ortada olmadığı için rahmettir. Bu içtihatlarını da Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsil amacıyla yapmışlardır. Dünyevi beklentileri olmadığı, niyetleri de Allah'ın rızası olduğu için içtihatları hem kendileri hem de ümmet-i Muhammed için rahmet ve bereket olmuştur. Rabbimiz onlardan razı olsun inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i Şerif Münavi'den, ashabımın aralarındaki ihtilaf rahmettir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Fikirlerin karşılıklı olarak ortaya konmasında enaniyet ve nefsaniyet varsa bu ihtilaf anlaşmazlıkla sonuçlanacaktır. Allah Teala'nın rızası için fikirler hürmetle ve merhametle yumuşatılarak ifade edilirse bu müzakeredir ve rahmettir. Bugün ise maalesef yüzler ve kelimeler sertleşmiş, tartışmalar kavga eder gibi olmakta. Bu nedenle ilahi rahmet inmemekte, kesilmektedir. Böyle durumlarda feyiz, bereket, kazanç kalmaz. Kırılmalar ve kopmalar olur. Manen ve madden kayıplar ortaya çıkar. İnsan elindeki maddi imkanlara güvenip ihtilafa düşmemelidir. Çünkü rahmet kesilince paranın da bereketi kalmaz. Bazı kimselerin çeşitli sabit fikirleri olabilir. Bu yönde tartışmaya girmemeli ve konu kapatılmalıdır. İleride bir dostluk tahsis edilirse o konular gündeme getirilebilir. İhtilafı müzakere olarak anlayabilirsek kazançlı çıkarız. Ashab efendilerimiz birbirleriyle hiç anlaşmazlıklara düşmeden müzakerelerde bulunmuşlardı. Cihat başka türlü başarılı olamaz. Birbirleriyle muhabbeti olmayanlarla cihat olmaz. Başarı için selim bir kalp olacaktır. Kalb-i selimin üç özelliği de kırmamak, kırılmamak ve yapılan her işin neticesini ahirette beklemektir. Rabbimiz nasip etsin inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerif İbn Mace'den, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benim ümmetimin alimleri dalalet yani hak olmayan üzere ittifak etmez. Ümmetim hak üzerine birleşir. Bir ihtilafta çoğunluk delalette yani hak olmayanda birleşmez, haksızlıkta bir araya gelmez. Batıl Allah ve Resulünü kabul etmeyip Kur'an ve sünnette de birleşmemektir. Bugün Kur'an-ı Kerim'in hak olduğu üzerinde ümmet birleşmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve sünnetlerini kabul etmeyen çok azdır. Bunların çoğu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kabul edip sünnetlerini kabul etmez. Kur'an-ı Kerim hükümleriyle amel etmeye çalışırlar. Bize Kur'an yeter derler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayıp yaşayan ve onun hükümlerini bizlere sünnetler olarak anlatan ve aktaran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bir trafik kazası vukuunda orada toplananların çoğu haklı tarafta birleşirler. Bu da ümmetin özelliğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hakikati ifade buyurmuşlardır. Bazı kişilerde hakkı gördüğü halde kendisi kötü olmasın diye ses çıkarmaz, güzel bir ifadeyle hakkı teslim etmelidir. Çünkü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır buyuruyor Resulullah Efendimiz. Bugün haklılar ses çıkaramayınca haksızlar hakimiyet kuruyorlar. Rabbimiz bizleri hakta birleşenlerden eylesin inşallah. Amin. Diğer bir bölüm büyüklere saygı bölümü. Hakim'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki size kavminizin kerimi yani takva ve salih amel ehli geldiğinde ona ikram ediniz. Burada kendiliğinden çıka geldiği ifadesi vardır. Önce oturacak en güzel yeri göstermek, sonra da sevgi ve saygıda bulunmak ikramdır. Sevgi gönüldedir. Sevginin dışa akışı saygı ve hürmettir. Sevgi olmadan yalnız başına riyadır. Sevgi olmadan saygı yalnız başına riyadır çünkü kaynaksızdır. Kuru bir şekilden ibaret kalır. Zoraki saygıda da riya tehlikesi vardır. Olduğumuz gibi görmek en uygun davranış şeklidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kavminin Meryem'in oğlu İsa aleyhisselama yaptığı gibi ayağa kalkmayın buyurmuşlardır. Bu nedenle topluluğa gelen bir zat için topluca ayağa kalkmak men edilmiştir. Allah ve Resulünün ortaya koyduğu ilahi kaidelere gelen zat uymazsa kerim de olmaz, ikram da makbul olmaz. Ben buradakilerin en yükseğiyim diyorsa yani mütevazi değilse kerim olmaz. Tevazu kerim olmanın en önemli vasfıdır. Kerim herkese iyilik eder, kötülük yapmaktan kaçınır, güler yüzlü tatlı dilli olur. Bunlar da güzel ahlaktandır. Eksikliği ahlakın güzelliğinden uzaklaşmadır. Kerim olmak kolay bir iş değildir. Ölçüsünde yapılmayan ikram ve iltifat da kibir arttırabilir. Nefis övülmekten hoşlanır. Siz sevdiğinizi belli ölçüler içinde seviniz. Yerdiğinizi de belli ölçüler içinde yeriniz. Çünkü gelecekte sevdiğiniz hasmınız, yerdiğiniz de dostunuz olabilir buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ilahi ölçüleri ifade etmişlerdir. Rabbimiz kerim olabilenlerden eylesin inşallah. Amin. Amin.